Herkese selamlar, hayırlı günler, bol kazançlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu trendyol go uygulamasından gelen yeni sokağa çıkma genelgesiyle ilgili duyurudan bahsedeceğim. Birçok esnaf kurye arkadaşımız da yakından ilgilendirecek bu duyurunun detaylarını hep birlikte videomuzun devamında izleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önce trendyol go uygulaması üzerinden gelen bildirimi okuyalım. Çünkü birçok arkadaşımız bunu okumamış. Bana mesajlarda, bildirimlerde ve telefondan birçok arkadaşımız soruyor. Arkadaşlarımıza yardımcı olmak adına Trendyol Go'dan gelen duyuruyu sizlerle paylaşayım. İçişleri Bakanlığı tarafından 29.04.2021 tarihinde yayınlanan yeni bir genelge ile daha önce genelgeler kapsamında sokağa çıkma yasağından muaf olan kişiler için düzenlenen izin belgelerine yeni bir standart getirildi. Çok önemli bir olay. Muaf kapsamında olanların bireysel olarak e-Devlet hesapları aracılığıyla İçişleri Bakanlığı'nın hizmetleri arasında yer alan e-başvuru sekmesinden görev belgesi başvurusunda bulunmaları gerekmektedir. Sizlerle paylaşılan mevcut izin belgelerinin son geçerlilik tarihi 2 Mayıs Pazar günü gece 12'ye kadar olarak belirlenmiştir. Arkadaşlar, en önemli olaylardan bir tanesi de bu. Şu anda bulunan izin kağıtlarımızı pazar günü saat 12'ye kadar, gece 12'ye kadar değiştirmemiz gerekiyor. Başvuru süreci kısaca aşağıdaki gibidir. E-Devletimize giriyoruz. İçişleri Bakanlığı, e-başvuru, görev belgesi, e-başvuru sisteminin kullanımında oluşabilecek problemler, sistem yoğunlukları, erişim hatası gibi geçici durumlar için genelgede manuel belge oluşturma süreci düzenlenmiş olup ayrıntılı bilgi için genelgeye aşağıdaki genelge linkinden ulaşabilirsiniz. Ben bunu açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Manuel belgenin nasıl doldurulacağı hakkında aşağıda detaylara ulaşabilirsiniz. Bilgilerin doldurulması ve başvuru süreci, görev belgesinin çıktı alınması, kişinin kendisi tarafından imzalanması. Şahıs şirketi sahipleri hem çalışan hem işveren olarak kendileri imzalayacaklardır arkadaşlar. Unutmayın. Şahıs şirketi sahibi olduğumuz için, kendi işimizin patronu olduğumuz için genelgeyi çıktıdan aldıktan sonra biz kendimiz imzalayacağız. Manuel görev belgesi formunu linkin en sonunda bulunan görev belgesini tıklayarak oluşturabilirsiniz. Ben bunu dediğim gibi açıklama kısmına bırakacağım bu linki. İhtiyaç dahilinde gerekecek olan görev belgeleri formunu doldururken dikkat edilmesi gereken olaylar, iş yeri firma bilgileri kısmının kendi vergi levhamızda bulunan bilgilerle doldurmamız lazım.
Personel bilgileri bölümünde ad, soyad, TC kimlik numarası ve sosyal güvenlik numarası, ikametgah belgeniz, plakanız, kişisel bilgileriniz ile doldurulacak. Personel bilgileri bölümünde yer alan görev ve muafiyet nedeni ve görevli olduğun zaman diliminin aşağıdaki gibi doldurmanız gerekiyor. Görevi ve muafiyet nedeni kurye hizmetleri olarak seçilecek. Manuel görev belgelerindeki imza gereken yerleri hem şirket sahibi hem de çalışanı siz olduğunuz için sizin imzalamanız gerekmektedir arkadaşlar. Trendyol Go'ya bu güzel genelgeyi detaylı bir şekilde bizlerle paylaştıkları için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet dostlar, aslında duyuruda biraz karışıkmış gibi gözükse de işin olayı bizim Trendyol Go'dan aldığımız çalışma belgelerimiz bu pazar günü saat gece 12'ye kadar geçerli olup gece 12'den önce, yani pazar günü gelmeden önce arkadaşlar E-Devlet'ten yeni çalışma belgelerimizi çıkartmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, Trendyol Go'nun duyuruda bildirimlerle bizlerle paylaştığı en önemli nokta pazar gününden önce lütfen E-Devlet'ten sokağa çıkma yasağında geçerli olacak belgelerinizi çıkarttırın. Aslında bir nevi çok güzel bir duyuru yaptı. Keşke bu sistem tüm kuryeler için geçerli olsa. Yani Trendyol Go'nun yapmış olduğu duyuru bütün kuryelere ulaşsaydı daha da güzel olacaktı ama ben de Trendyol Go sayesinde kurye arkadaşlarımızı, diğer firmalarda çalışan kurye arkadaşlarımızı bilgilendirmek istedim. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçen gün bir örneğine şahit geldim. Bazı restoran sahipleri yazıcıdan kağıtları çıkartıyor, izin kağıdını yazıyor, altına kaşesini, imzasını atıyor ve kuryesine teslim ediyor. Arkadaşlar o kağıttaki belgeler, o kağıttaki olaylar artık kalktı. E-Devlet üzerinden belgelerinizi çıkarttırmanız gerekiyor. Farklı firmalarda, örnek diyorum, çiçek dağıtımı firmalarına çalışan kuryelerin ellerine verdikleri belge artık geçersiz. Lütfen arkadaşlar, Trendyol Go'da çalışan kurye arkadaşlarımız da şu andaki elinizdeki belgeler pazar günü gece 12'ye kadar geçerli. Lütfen ondan önce, pazar gününden önce E-Devletinize girerek yeni genelgedeki çalışma kağıtlarınızı lütfen çıkarttırın. Trendyol Go bu duyuruyu yaparak arkadaşlar bizleri bilgilendirdi. 4 gün öncesinde bizleri bilgilendirdi. Çok önemli bir bilgilendirme. Şu anda sokağa çıkma yasağı başladı. Bu yasaklarda sahada görüyorum arkadaşlar, birçok polis noktası var. Bu polis noktasında denetlemeler gerçekleşiyor. Eğer E-Devlet'ten pazar gününden sonra pazartesi sabahı sisteme girdiğiniz zaman E-Devlet'ten çıkarttığınız belgeler elinizde olmazsa o eski belgeler geçersiz hükmünde olacaktır ve cezai işlem uygulanacaktır sizlere. Lütfen arkadaşlar E-Devlet'ten çalışma belgelerinizi çıkartın. Trendyol Go tahminimce çıkartmasanız eğer bu olayla ilgili sorumluluk almayacaktır. Çünkü bize bilgilendirmesi, duyuruları 4 gün önceden yapıldı. Şu anda sadece bizim için geçerli değil. Aslında esnaf kuryeler için bir nevi güzel bir şey oldu. Çünkü esnaf kuryeler E-Devlet sitelerine girerek oradan çalışma kağıtlarını çıkartabiliyorlar.
Diğer kurye arkadaşlarımızla ilgili büyük sıkıntılar olabilir. Lütfen arkadaşlar E-Devlet'ten çıkarılmayan evraklarla sahalara çıkmayın. Maazallah büyük cezalarla karşılaşabilirsiniz. İnşallah önemli bir bilgilendirme olmuştur. Buradan tüm sahadaki kurye kardeşlerime selamlar olsun. Tekerinize taş değmesin. Kendinize çok iyi bakın.